Sildim artık hayatımdan sensiz geçen yılları. Unuttum, sen de unut o acı hatıraları. Miladım oldun benim, yok öncesi sonrası. Ne hoş duygu Allah'ım, mutluyum artık. Yağmur yağmak istemezmiş, rüzgar esmek istemezmiş, güneş doğmak istemezmiş. Doğmazsa doğmasın, sen varsın ya sevdiğim. Miladım oldun benim, yok öncesi sonrası. Ne hoş duygu Allah'ım, mutluyum artık. Yine akşam, yine hüzün, sen yine yoksun. Kulağımda sesin, okuyorum, dinle diyorsun. Rüzgarımdın esecek, yağmurumdun yağacak. Daha dündü, çok değil, güneşimdin doğacak. Sen yine gülümsüyor, bekle diyorsun. Söylemek zor ama olmuyor biliyorsun. Sesimi, sesini dinliyorum. Bak nasıl ağlıyorum. İsterse dünya dursun. Sözüm söz, bekliyorum. Sözüm söz, bekliyorum, bekliyorum.